Muhataplarımızı aradık, meclis başkanını, başkan vekillerini, hatta geçen Cumhurbaşkanı görüşmesinde e, Sayın Elitaş da oradaydı. Hatta dedim ki Elitaş'ı da aradım. Kendisi Kayseri İl Başkanlığı'ndaydı yanılmıyorsam. Doğru dedi Elitaş. Çok iyi hatırlıyorsunuz. Ve döndük dolaştık, e, meclise gittik. Mecliste ilk konuşmayı meclis başkanı yaptı. İkinci konuşmayı ben yanılmıyorsam, üçüncü konuşmayı Mehmet Muş. Sonra Erkan Akçay yetişti, dördüncü konuşmayı Erkan Akçay. Sonra Bekir Bozdağ konuştu bakan olarak. Ardından tabii dikkat de ediliyor bir iktidar bir muhalefet, hani o gece birlik beraberlik halinde. Bekir Bozdağ kürsüden konuştu. O sırada e, bizim yanılmıyorsam e, Levent Gök konuştu. Süleyman Soylu da orada oturuyor. Ondan sonra ben Süleyman Bey konuşsun dedim. O da konuşsun dedim. Ee, o zaman Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanı kendisi. İçişleri Bakanı falan değil. Kalktı geldi kürsüye ve meclis, meclis başkanına dedi ki benim zamanım geldi dedi. Arkadaşlarla T R T'nin önünde buluşacağım dedi, gençlerle. Bu lafı dün gibi biliyorum, oradaki herkes de hatırlıyordur. Tabii o an için bir önemli bir şey değildi. Sonradan Süleyman Soylu'nun T R T'nin önüne gittiği, T R T'yi geri almak için bir mücadeleye giriştiği, sonra sonra kayıp silahlar konusunda T R T'nin önünde buluştuğu bir takım sivil kişilere silah dağıttığı, bu tartışmalar falan. Sonra o kişilerin Ayhan Bora Kaplan'ın ekibi olduğu çıktı ortaya. Şimdi,
Serdar Serçelik de var o akşam orada.
tabii tabii.
Evet.
Şimdi yani Ayhan Bora Kaplan korsan C D, torbacı, uyuşturucu, gasp falan ve Süleyman Soylu'yla T R T'nin önünde randevuleşme. Ve sonrasında da Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanı oluyor belli bir süre sonra, darbeden sonra Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanı iken, ardından da Süleyman Soylu'nun o çok tartışmalı süreci. Ayhan Bora Kaplan'ın e, himaye edildiğine ilişkin iddialar çok ciddi e, ve bu süreçte herkes birbirini suçlarken aslında gizli özne diyebileceklerimizden bir tanesi de Süleyman Soylu. O yüzden eğer bu soruşturma gerçekten dört başı mamur yürüyecekse Süleyman Soylu hakkında bir e, fezleke hazırlanacak, gelecek, oy birliğiyle karma komisyondan geçecek, dokunulmazlığı kaldırılacak ve yargı önünde bildiklerini, sorulan soruları cevaplayacak ki bu olayı gerçekten çözülebilsin. Şimdi siz Süleyman Soylu'yu İçişleri Komisyon Başkanı sıfatıyla ve dokunulmazlıkla, o sürecin zaten dokunulmazlığı, içinde bulunduğu sürecin bakan dokunulmazlığı var. Süleyman Soylu hakkında bir soruşturma komisyonu kurulması, yani dokunulmazlığını kaldırmazsanız, soruşturma komisyonu kurulmasını önermezseniz, mecliste oluşturulacak bir komisyon savcı sıfatıyla gerekeni yapmaz ve Süleyman Soylu'yu Yüce Divan'ın önüne çıkarmazsanız, bu olayın zaten en önemli kısımlarından bir tanesi Üstü kapalı kalır.
Ee, siz mafya filmlerine benzettiniz yaşadığımız günleri ama şöyle bir sahne e, bence mafya filmlerinde de olamaz, İtalyan mafya filmlerinde.
Söyleyeceğim. Hı hı.
Ayhan Bora Kaplan'ın parasına çöktüğü, işine çöktüğü, hayatını mahvettiği bir müşteki, bir mağdur şikayet etmek için Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne geliyor. Ankara Emniyet Müdürlüğü'nün özel otoparkında kendisini Ayhan Bora Kaplan, Serdar Sertçelik ve adamları ellerinde uzun namlulu silahlarla karşılıyorlar. Ve adamı arabanın bagajına sokup sorgulamaya götürüyorlar. Böyle bir sahne İtalyan mafya filmlerinde de olamaz. Abartılmış denir çünkü.
Şimdi burada şu kadarını söyleyeyim. Daha konuşulacak çok şey var ve hani sizin arzu ettiğiniz e, yönde devam ederiz. Bugünün tartışması şu. E, bir partinin genel başkanı Sayın Bahçeli, ülkenin İçişleri Bakanı birer tweet atıyorlar. Yani karşılıklı açıklamalar yapıyorlar. Biri tweet atıyor, biri cevap veriyor. Nor muğlak muğlak tweetler. Tweetlerde hem çok şey söyleniyor hem hiçbir şey söylenmiyor. Herkes işte e, Cumhurbaşkanına ve e, na, nasıl söylüyor İçişleri Bakanı? Cumhurbaşkanımıza ve hükümetimize olabilir.
Ben açtım, açtım okuyayım mı size? Yani bu, bunu şey yapacak.
Cumhurbaşkanımıza ve hükümetimize.
Hangi kurum içinden Sayın Cumhurbaşkanımıza, hükümetimize ve siyasilerimize yönelik bir yapılanma varsa sonuna kadar gidip o yapıları tespit edip adalete teslim edeceğiz.
Şimdi bir kere bunu söylüyor. Şimdi burada ve devamında da FETÖ'vari yöntemler falan diye bitiriyor. Diğer taraftan e, geçmişte Süleyman Soylu'nun en iyi ilişki içinde olduğu kişi, hatta derlerdi ki bir ara Süleyman Soylu artık AK Parti'nin değil M H P'nin bakanı diye Ankara'da konuşuluyordu. Milliyetçi Hareket Partisi ve son günlerde ortaya çıkan bir şey. Nedir? İddianame yazılmış. Sinan Ateş iddianamesinden bahsediyorum. İddianamede olaya karışan aracın, mobiletin, her şeyin plakası var. Ama bir tane araca siyah Audi diyorlar. Bir tek onun plakası yer almamış. Sonra o siyah Audi'nin hangi Audi olduğuna ilişkin bir fotoğraf ortaya çıktı. Tabii buna erişen arkadaşlar, haber yapan arkadaşlar büyük bir gazetecilik işi yaptılar. Cesaretli bir iş yaptılar ayrı. Ama ne bunun ortaya çıkmasını bir gazetecilik başarısı olarak gören var. Bu iki tarafta, yani eğri oturup doğru konuşalım. Konunun iki tarafı da, bir taraf Süleyman Soylu'nun işin ucunun kendisine geldiğini düşünerek süreci enfekte etmek için bunu servis ettiğini ve Ali Yerlikaya'nın üstüne yıktığını iddia ediyor.
Çekti. Siz konuşurken e, rahatlıkla hukuk yok diyebiliyorsunuz. Bu aslında bir demokratik hukuk devletinde yaşanabilecek e, en kötü durumlardan biri. Bunu söyleyebilmek. Çünkü her şeyin başı hukuk. Hukukun olmadığı yerde e, bir şey yapabilmek mümkün değil. Ayrıca Türkiye günlerdir Ayhan Bora Kaplan soruşturmasındaki şaşırtıcı, hatta ürpertici gelişmelere tanık oluyor, şoke edici gelişmelere tanık oluyor. Bu arada Sinan Ateş suikastinin iddianamesinin de içinin boşluğu çok büyük tepkiye neden oldu. Siz de bugün bunları değerlendirirken İtalyan mafya filmlerini seyrediyoruz gibi geliyor demişsiniz. Bunu biraz açar mısınız?
Tabii şöyle ifade edeyim. Bir kez bu Ayhan Bora Kaplan meselesini konuşacaksak işin şu tarafını bir kısaca hatırlamak gerekiyor. Ayhan Bora Kaplan e, aileden birisiyle birlikte e, Kızılay'ın ortasında korsan C D satışı yapan biridir. E, gelirler kendisinden haraç isterler. Bu haracı vermeyi reddeder. Abisini tartaklarlar. Bu da tartaklayanı ayağından vurarak hapse düşer belli bir süre. İçeride uyuşturucu mafyasıyla tanışır. Çıkar ve Ankara'da torbacılıkla başlayan, sonra işte belli torbacıların amirliği falan uyuşturucu ticaretine yön veren birisidir. Ayhan Bora Kaplan böyle bir kişi. Daha sonra tabii ucu başka yerlere dokunduğu için bazı suçların çok üzerinde durulmuyor herhalde ama Ayhan Bora Kaplan dosyası enine boyuna tartışıldığında burada tabii ki e, tehdit, adam kaçırma, şantaj, bir sürü şey,
Mola çökme.
mala çökme falan. Ayrıca devlete emanet e, yurtlardaki on sekiz yaşına yaklaşan öğrenciler, e, devletin korumasındaki kimsesiz genç kızların işte iş bulma, iş e, çalıştırılma vaadiyle ilk önce e, garsonluk, ardından daha iyi para lokantada var, yok içkili lokanta derken felaket bir şeyin içine sokuldu. Bütün bu rezilliklerin içinde hepsi birden var. Ama bu Ayhan Bora Kaplan benim yanımdan giden biri bununla buluştu. Ne gün? on beş Temmuz gecesi. Biz on beş Temmuz gecesi e, muhataplarımızı aradık. Genel merkezde toplanmıştık on dört kişi. Meclisin açılması gerekir. Bütün darbeler meclisi kapatır. Meclis kapalı yakalandı. Gelirler Burayı sararlar, meclisi ele geçirmiş olurlar. Biz meclisi açıp buradan direnelim.
Kaplumbağanızla gittiniz.
Ha, Sarı Volkswagen'le Aykut'la birlikte gittiğimiz gece muhataplarımızı aradık, meclis başkanını, başkan vekillerini, hatta geçen Cumhurbaşkanı görüşmesinde e, Sayın Elitaş da oradaydı.
Volkswagen'le. Evet.
Hatta dedim ki Elitaş'ı da aradım. Kendisi Kayseri İl Başkanlığı'ndaydı yanılmıyorsam. Doğru dedi Elitaş. Çok iyi hatırlıyorsunuz. Ve döndük dolaştık, e, meclise gittik. Mecliste ilk konuşmayı meclis başkanı yaptı. İkinci konuşmayı ben yanılmıyorsam, üçüncü konuşmayı Mehmet Muş. Sonra Erkan Akçay yetişti, dördüncü konuşmayı Erkan Akçay. Sonra Bekir Bozdağ konuştu bakan olarak. Ardından tabii dikkat de ediliyor bir iktidar bir muhalefet, hani o gece birlik beraberlik halinde. Bekir Bozdağ kürsüden konuştu. O sırada e, bizim yanılmıyorsam e, Levent Gök konuştu. Süleyman Soylu da orada oturuyor. Ondan sonra ben Süleyman Bey konuşsun dedim. O da konuşsun dedim. Ee, o zaman Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanı kendisi. İçişleri Bakanı falan değil. Kalktı geldi kürsüye ve meclis, meclis başkanına dedi ki benim zamanım geldi dedi. Arkadaşlarla T R T'nin önünde buluşacağım dedi, gençlerle. Bu lafı dün gibi biliyorum, oradaki herkes de hatırlıyordur. Tabii o an için bir önemli bir şey değildi. Sonradan Süleyman Soylu'nun T R T'nin önüne gittiği, T R T'yi geri almak için bir mücadeleye giriştiği, sonra sonra kayıp silahlar konusunda T R T'nin önünde buluştuğu bir takım sivil kişilere silah dağıttığı, bu tartışmalar falan. Sonra o kişilerin Ayhan Bora Kaplan'ın ekibi olduğu çıktı ortaya. Şimdi,
Serdar Serçelik de var o akşam orada.
tabii tabii.
Evet.
Şimdi yani Ayhan Bora Kaplan korsan C D, torbacı, uyuşturucu, gasp falan ve Süleyman Soylu'yla T R T'nin önünde randevuleşme. Ve sonrasında da Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanı oluyor belli bir süre sonra, darbeden sonra Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanı iken, ardından da Süleyman Soylu'nun o çok tartışmalı süreci. Ayhan Bora Kaplan'ın e, himaye edildiğine ilişkin iddialar çok ciddi e, ve bu süreçte herkes birbirini suçlarken aslında gizli özne diyebileceklerimizden bir tanesi de Süleyman Soylu. O yüzden eğer bu soruşturma gerçekten dört başı mamur yürüyecekse Süleyman Soylu hakkında bir e, fezleke hazırlanacak, gelecek, oy birliğiyle karma komisyondan geçecek, dokunulmazlığı kaldırılacak ve yargı önünde bildiklerini, sorulan soruları cevaplayacak ki bu olayı gerçekten çözülebilsin. Şimdi siz Süleyman Soylu'yu İçişleri Komisyon Başkanı sıfatıyla ve dokunulmazlıkla O sürecin zaten dokunulmazlığı, içinde bulunduğu sürecin bakan dokunulmazlığı var. Süleyman Soylu hakkında bir soruşturma komisyonu kurulması, yani dokunulmazlığını kaldırmazsanız, soruşturma komisyonu kurulmasını önermezseniz, mecliste oluşturulacak bir komisyon savcı sıfatıyla gerekeni yapmaz ve Süleyman Soylu'yu Yüce Divan'ın önüne çıkarmazsanız, bu olayın zaten en önemli kısımlarından bir tanesi üstü kapalı kalır.